Kemalizm ve Atatürkçülük ülkeyi orta çağ karanlığına hapsetmek isteyen gerici zihniyetin, yobazların
bin dokuz yüz otuz yedide başlayan Dersim katliamının en önemli mağdurlarından Seyit Rıza,
namusu ve şerefi üzerine yemin ettikten sonra namusu ve şerefi üzerine yemin ettiği şeyin tam tersini söyleyenlerin,
işte Seyit Rıza'nın başta Atatürk olmak üzere devlet yetkililerine gönderdiği mektuplar.
Seyit Rıza'nın yürek burkan ve belki de Dersim Harekatı'nın gerçek yüzünü ortaya koyan bu mektupları İçişleri Bakanı Şükrü Kaya'ya ulaşıyor ve o da Atatürk başta olmak üzere üst düzey devlet yetkililerine gönderiyordu.
Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı demokratik laik cumhuriyetin düşmanlarının panzehiridir.
Mektuplarda hem Şükrü Kaya'nın hem de Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreterinin imzaları mevcut. Ancak bu mektupların hiçbiri Dersim'de binlerce kişinin katledildiği harekatı durduramadı.
Sonra Atatürk ilke ve inkılaplarının zehirli olduğunu ve vatanın bütünlüğünün bölünebilir olduğunu söyleyerek göreve devam eden kişilere ne denir?
Ayıptır, zulümdür, cinayettir.
Bir bakıyorsunuz Atatürk'ü övüyor, bir bakıyorsunuz Atatürk'ün Dersim'de binlerce sivilin katili, korkunç bir katliamcı olduğunu söylüyor. İkisini yapan da Ece Üner. Ece Üner'in hangi kılıkta ve hangi ideolojide olduğunu, kimi övüp kime söveceğini aldığı para belirler. Mesela şu an gidip istediği parayı suratına atın, anında Atatürk'e küfür etmeye başlayacaktır.
bin dokuz yüz otuz yedide başlayan Dersim katliamının en önemli mağdurlarından Seyit Rıza,
Onların bildiği tek şey Atatürk sloganı atıp Atatürk istismarcılığı yapmaktır.
En kolay alkışın Atatürk denilerek alındığı bir siyasi partinin siyaset üretme pratiğinde sorun var kardeşim. Sorun var. Şimdi bunu başka türlü yalan ata ata birbirimizi kandıra kandıra ilerleyemeyiz. Sıkışınca milli mücadeleden, Atatürk'ten falan bahsederek alkış alarak ilerlenemez. Bunda bir kolaycılık var, bunda bir birbirimizi kandırmak var, bunda parti içinde, parti içinde de eksikler var.
Bu tipler bin sekiz yüz otuz dört yılında kurulan Kara Harp Okulu'nu bin sekiz yüz seksen bir yılında doğan Mustafa Kemal'in kurduğunu iddia edecek kadar cahil, ahlak ve namus satacak kadar da yüzsüzlerdir.
Kara Harp Okulu'nu kuran Atatürk, Türk Silahlı Kuvvetleri'ni kuran Atatürk ee, ve yani yüz doksan yıllık bir gelenekten bahsediyoruz. bin sekiz yüz otuz dört yılında kurulmuş bu gelenek, nasıl üniversitede kep atıyorsak, biz mezuniyet diplomamızı aldıktan sonra kep atıyorsak, onlar da kılıç çatıyorlar ve namus ve şerefi üzerine yemin ediyorlar. Tabii namus ve şeref kavramları herkesin anlayabileceği bir kavram olmadığı için hemen birileri gene ayaklanıyor.
Çevresindeki kimi şahısları Gazi Mustafa Kemal bakınız nasıl uyarıyor. Beni övme sözlerini bırakınız. Gelecek için neler yapacağız onları söyleyin. Evet, Cumhuriyeti sahiplenmek, Gazi'nin emanetine sahip çıkmak, övgü yarışına girmekle olmaz. Ülkenin geleceğine ufuk çizmekle olur.
Allah'tan bugün birçok şey çok daha net görünüyor. Toplum mavi vatan masal diyen, Libya'da Karabağ'da ne işimiz var diye nutuk atan, bölgede A B D aparatı P K K'nın siyasi ayağı Demle kent uzlaşısı yapan, hatta Demlilerin Mustafa Kemal'in itleri hakareti karşısında susan, P K K sizi tükürüğünde boğar diyenleri makamlarında ağırlayan siyasetçileri görüyor
Şimdi... Abdullah Zeydan P K K sizi tükürüğüyle boğar diyor. Ekrem İmamoğlu evet. Makamında ağırlıyor. Ha, hikayeye bak abi ya. En azından bu kadar.
Zaten sorun orada.
ve Atatürk ismini nasıl sömürdüklerini görüyor.
Kardeşim bu kadar Atatürk hassasiyetiniz var da Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e kefere Kemal diyen adamı ben mi milletvekili yaptım? Yani şimdi e, Mustafa Kemal'in itleri diyen adamın partisiyle ben mi yol yürüyorum? Yani biraz da bu meseleler. Şimdi bak ben sana soruyorum. Sen bir tane H D P yöneticisinin on dokuz Mayıs'ta, yirmi üç Nisan'da, otuz Ağustos'ta, yirmi dokuz Ekim'de Atatürk anıtına gittiğini gördün mü? Herhangi bir anma mesajı ya da Cumhuriyeti kutlama, Cumhuriyeti kutlama mesajı verdiğini gördün mü?
Milli günlerde.
Kardeşim bu kadar Atatürk hassasiyetiniz varsa bunu sadece iktidara değil biraz da yol ortaklarınıza gösterin. Sadece bunu C H P'ye de söylemiyorum, İYİ Parti'ye de söylüyorum. Lafta herkes Atatürkçü. E peki kardeşim siz parlamenter sistem mutabakatı açıkladınız yirmi sekiz Şubat'ta. Orada ne Atatürk var ne Türk milleti ifadesi var. iki bin on sekizde seçim ittifakını açıkladınız. C H P, İYİ Parti, Millet İttifakı. Ne Atatürk var ne Türk milleti ifadesi var. E
Uğur Mumcu'nun dediği gibi dün gardırop Atatürkçüleri vardı. Bugünse onların yerini H D P yalaması Atatürkçüler aldı. Birileri beşinci kol faaliyetini Atatürk'ün arkasına sığınarak icra ediyorsa bunu buralardan aykırmak, insanları uyandırmak bizim ana işimizdir.
Bütün darbe.
Dolayısıyla Atatürk'ün kullanılması var.
Tabii. Şimdi C H P de bunu yapıyor. Özgür Özel'in Atatürk'le ne ilişkisi olabilir söyleyin bana. Ne alakası olabilir? Onun koltuğunu işgal etmekten başka. Veya Mustafa, veya Kemal Kılıçdaroğlu'nun. Atatürk'le ne alakası olabilir? otuz Ağustos'u kutluyor değil mi? Böyle şöyle şaşalı falan. Ne alakası olabilir? Sadece o partiyi ele geçirip H D P'leştirmek. Ya P K K unsuru gibi olan birinin elini öpen, operacının elini öpen birisinden veyahut da P K K'nın siyasi koluyla açık işbirliği yapan, Türk askerine kurşun sıkan, Türk milletine kurşun sıkan bölücü bir partinin unsurlarıyla, örgütün unsurlarıyla evet. Sen işbirliği yapıyorsan senin Atatürk'le ne alakan var? Ama kitle müsait, yedirebiliyorsun. Atatürk'ün askerleri tamam, o zannediyor ki, ha.
T S K'ya sızan FETÖ'cü askerler hakkındaki şu sözlerini hatırlamadan olmaz. Evlerine gidiyoruz. Kapıda Mustafa Kemal Atatürk'ün posterleri. Bakıyorsun rakı içiyorlar. Öyle bir takiye içindeydiler ki fark edilmeleri çok zordu. Aynı şekilde bunlar da C H P'ye sızmış H D P zihinli C H P'liler. Öyle bir takiye içindeler ki Erdoğan'ı devirmek ve beşinci kol faaliyetini icra etmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Bir bakıyorsunuz ölü evinin tefçisi, bir bakıyorsunuz düğün evinin yasçısı konumundalar. Mustafa Kemal'in askerleri sloganı gırtlağına kadar siyasallaşmıştır. Hem de anlamı kimin söylediğiyle alakalı değişecek kadar. Tıpkı Atatürk gibi.
Gazi'nin mirasını gerçek anlamda yaşatanlar, millete efendilik taslayanlar değil, seksen beş milyonun tamamına hizmetkarlık yapanlardır. Biz işte bunu sağladık, bunu başardık. Türkiye'yi ayağına vurulan prangalarından biz kurtardık. Bizim dönemimize kadar Türkiye'nin en büyük sorunu milletin kurduğu cumhuriyeti, milletin değerleriyle, inancıyla, kültürüyle hesaplaşma aracı haline dönüştüren istismarcılar olmuştur. Gardırop Atatürkçüleri yıllarca bu ülkeyi ikinci sınıf demokrasiye, ikinci sınıf ekonomiye mahkum ve mecbur etmişlerdir. Cumhuriyete ve kazanımlarına gardırop Atatürkçüleri kadar zarar veren başka bir kesim olmamıştır. Gazi'nin vefatından sonra milleti yıllarca inim inim inletenler işte bunlardır. Milleti mümeyyiz görmeyip yıllarca sandığı önünden kaçıranlar bunlardır. Rahmetli Menderes'ten merhum Özal'a kadar Türkiye sevdasıyla çalışanlara hayatı zindan edenler bunlardır. Güya Cumhuriyeti koruma adına bin dokuz yüz altmıştan itibaren her on yılda bir milli iradeye kastedenler bunlardır. Anadolu insanını takunyalı, örümcek kafalı, makarnacı, yobaz, göbeğini kaşıyan adam diyerek aşağılayanlar bunlardır. Kızlarımızı kılık kıyafetlerinden dolayı üniversite kapılarında ağlatanlar bunlardır. Kadınların sadece okuma hakkını değil, kamuda çalışma ve seçilme hakkını da gasp edenler yine bunlardır. Cumhuriyet mitingleri adı altında darbe çığırtkanlığı yapanlar bunlardır. Sırf oy tercihleri sebebiyle depremzedelerimize hakaret edenler yine bunlardır. Bu faşist zihniyetin mensuplarıdır. Milletle ve milli iradeyle barışmak istemeyen bu çevreler bugün de farklı yöntemlerle içlerindeki nefreti kusmaya devam ediyor. Biz bunların kim olduklarını ve hangi habis niyetlerle hareket ettiklerini gayet iyi biliyoruz. Cumhuriyet kutlamalarına bile nefret söylemi bulaştıran bu güruha asla boyun eğmeyeceğiz, hiçbir zaman prim vermeyeceğiz.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın.